Ben Osman Cavcı. Sizleri bayağı eski zamanlara götüreceğim. Yıl 1972. Babam İzmir'de annemden ayrılmış. Ben 9 yaşında falanım. Beni de babamın yanına yolladı turneye. Babam o sırada Basmane'de, İzmir'de kalıyor. Fuarda açılmamış ama fuarda tiyatrolar var. Yazın İstanbul'da tiyatrolar kapandı mı, bütün İstanbul tiyatroları hep İzmir'e gider. Fuarın bahçelerinde Açık Hava Tiyatrosu, Çamlık Senar, Mehtap Bahçesi, birkaç salon bahçe daha vardı. Hep oralarda oynarlardı. Kimler vardı? Nisa Serezli, Tolga Aşkıner, Nejat Uygur Çamlık Senar'da kapalı gişe oynardı. Ali Orası Tımarhanemi, Sarımsakzadeler, onun değişik isimlerle oyunlar. Açık Hava Tiyatrosu'nda Muammer Karaca vardı. Mehtap Bahçesi'nde İstanbul Tiyatrosu vardı. Toto Karaca, Ali Sururilerin. Neyse, babamlar bütün tiyatrocular Basmane'de bir oteller sokağı var. Oradalar. İpek Palas. Babam da Ankara'dan gelen bir tiyatroda o sırada Başkent Tiyatrosu Ziya Akelli'nin, Gül Akelli'nin kocası Gül Hanım da vardı. Çikolata Sevgilim diye bir oyun oynuyorlardı. Turne, biz fuara, biz diyorum ben çocuğum babamın yanında. Babamlar fuara giremedikleri için İzmir çevresinde turne yapıyorlardı. Ödemiş, işte Tire, Bornova, Narlıdere bilmem ne falan böyle yazlık sinemalarda oynarlardı. Zaten bütün tiyatrolar oralarda oynardı. İşte öyle gezginci tiyatrolar içinde ne vardı? Özdemir Yücel vardı. Muzaffer Hepgüler tiyatrosu vardı. Ulvi Uraz bile fuara girememişti. İzmir'le ilgili bu anımı şundan dolayı anlatıyorum. Ben o zaman ilk defa tiyatroya hayran oldum. Ya ne kadar güzel bir meslek dedim. Ha, biraz da zorluklar çekiyorlardı. O yüzden belki de tiyatroya İzmir'de, babam öyle derdi, çocuğa mikrobu İzmir'de bulaştırdım derdi. Şimdi bu tiyatrolar, İzmir'e giden tiyatrocular bir oyun tutmadı mı, kadro dağıldı mı, otelde rehin kaldı. Tabii otelde rehin kalmışlardı. Otelci dekorları bırakmıyordu dışarı şeyden, otelden. Ancak oyun bağlandığında kaçar bunlar diye.
Kendi de geliyordu, gişeden parayı tahsil ediyordu. Yani durumlar o. Fakat bu tiyatrocular iş şey kaldı mı, tiyatro dağıldı mı boşta kalıyor. Ne yapacaklar? Ne kadar boşta adam varsa İzmir'de bir iki de İzmirli sanatçı alıp hemen Alo orası tımarhane mi? Yani orijinalde Süt Kardeşleri oynuyorlardı. Hepsi ezbere biliyor oyunu. Prova bile yapmıyorlar. Sen şunu oynayacaksın, sen bunu oynayacaksın. Bir kondibit asıyorlar. Kondibite bakarak oynuyorlar ama arkada da bir taraftan bu şey ekolü, kafa çeken ekol. Ondan sonra oyunu Narlıdere'de yazlık sinemada yarım saatte bitiriyorlar. Yarım saatte biter mi koskoca? Üç perdelik oyun. Kişi şeyden dayak yiyorlar. Büfeciden. Adam 40 şişe gazoz almış, bir tane bile satamamış. Yarım saatte bitmiş oyun. Diyor ki ulan bu kadar kısa oyun mu olur? <laughs> Neyse efendim. Benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eski sanatçılara da buradan rahmet diliyorum.